Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar, bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet.
Merhabalar. Bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı? Şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar. Bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı? Şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar. Bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı? Şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar. Bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı? Şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar. Bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı? Şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet. Merhabalar. Bugün Sultan Hanım'a 4. seans ozonla PRP'sini yapıyoruz. Sultan Hanım, ne hissediyorsunuz? İlk geldiğinizde nasıldı? Şimdi nasıl?
Hiç katlayamıyordum 10 senedir, şimdi katlıyorum. Katlayıp oturuyorum.
Yapabilir misiniz?
Dizini yukarı doğru çekebiliyorsun değil mi?
Oturuyorum çekip altımı katlayıp oturuyorum.
Evet.